Efemçukuru Madeni etrafında konumlanmış dört köyümüzün kadınlarını, gençlerini teknolojiden de güç alarak, güçlendirerek, onları girişimci ekosisteminin içerisine girmelerini sağlayarak güzel bir projeye adım atmış bulunuyoruz.
Eğitimlere katılmışsınız ve sonuna kadar gelmişsiniz. Şimdi hak ettiğinizi alma zamanı. Elinizden gelenin maksimumunu yapın çünkü dünyanın biz kadınlara çok ihtiyacı var.
Belki de bu zamana kadar hayata geçirdiğimiz en çok içimize sinen kadına yönelik proje olması, her kesim tarafından kabul edilmesi bizi çok mutlu etti.
Hayalim vardı, mantar yetiştiriciliği. Fakat imkanlarımız elverişli değildi. TÜPRAG Metal Madenciliğin ve halk eğitimin desteğiyle e, bu projemizi hayata geçirmeye çalışacağız inşallah.
Elimizden tutan önce TÜPRAG'a çok çok teşekkür ediyoruz. Ufkumuzu açtıkları için. Arkasından Nazlı Hanım ve ekibine, kadın dostu markalarımıza. Kendi ufak çapta da olsa distilasyon makinamı yaptırdım.
Tıbbi bitkilerin çoğunu biz doğadan topluyoruz. Yüzde doksan, dünyada yüzde doksanı doğadan toplamayla yapılıyor. Ve bu yüzde doksanın yüzde yirmisi sürdürülebilirliği tehlike altına girmiş durumda. Arıcı arkadaşlarımızın arıları e, o çiçeklerin tozlama ve döllemesini yapsın, e, tarım devam etsin, e, arılar yaşasın ve insan yaşasın diyorum.
Doğal e, ata tohumu e, ürünlerimi, e, salatalık, domates, fasulye ve e, Kavacık'ın ünlü üzümünü dijital olarak e, pazarlamak istiyorum. Yanımda olursanız Allah'ın izniyle çok çok sevinirim ve sadece tek başıma değil, çok e, girişimci kadınları da yanıma almak istiyorum.
Gıda, kozmetik, ilaç sanayi olabilir ama asıl bizim hedefimiz ihraç etmek. Ülkemize bu şekilde katma değer sağlamak.
Ben önce acaba olur mu ki dedim. Hepinize demişsinizdir bunu ama bugün buraya geldiğimizde artık bu projemiz olmuş. Gerçekten de TÜPRAG'ın imkanlarıyla artık öyle bir heyecanlıyım ki zaten mükemmel bir şey olacak. Çünkü böyle güçlü kişiler var etrafımızda. Ben inanıyorum artık yani.
Bölgede uygulama atölyesi oluşturup kaliteli malzemelerden e, ile kaş tasarımı ve doğal güzellik ürünleri konusunda e, hizmet verilmesini planlıyoruz. Küçüklüğümden beri çok hayalini kurduğum bir sektör, sektördü, güzellik sektörü.
Ama nasıl, nereden başlayacağımı bilmediğim için e, hep böyle bir beklemedeydim. Ta ki e, teşekkür ederim TÜPRAG ve Nazlı Hanım'ın işbirliğinde, böyle Kadın Dostu Markanın işbirliğinde bizi bir araya getirerek bize bu e, ortamı sağladıkları ve sundukları için çok teşekkür ediyorum.
Dikiş, e, tekstil üzerine çocukluğumdan beri, küçüklüğümden beri hep ilgim var. Geri dönüşüm tekstil atıkları yeni bir hayat bulacak. Destek veren e, TÜPRAG Kadın Dostu marka. Teşekkür ederiz hepsine. E, hayallerimizi gerçekleştirdiği için.
Lavanta bahçesini iki sene önce e, Denizli'de gördüm. E, çok hoşuma gitti. O günden beri hep kafamdaydı. E, TÜPRAG'ın düzenlediği bu e, projeyle inşallah gerçekleşeceğine inanıyorum.
Kendi arılarımız var. Onlara beraber bakıyoruz. Ha, TÜPRAG'ın arılarına da beraber yardımcı oluyorum.
Propolis tarafından da yoğun, yoğunlaşıp bağışıklık güçlendirici gıda takviye ürünü olarak propolis damla üretimi sağlamayı amaçlıyoruz.
Teşekkür ettik hepinize. Yardımlarınızı bekliyoruz.